Arkadaşlar selamlar herkese, ben Mehmet. Bu videoda size birazcık lig savaşlarından bahsedeceğim. Şimdi bakın, bu adama ben rally açmaya çalışıyorum ama rally açamıyorum. Niye? Çünkü birlikteki bir arkadaşımız bu adama bir tane orduluk rally açmış. Bu adam o kadar güçlü bir adam ki benim buna rally açma ihtimalim normalde de yok zaten. Hani sadece adama fake atıyorum. Çünkü adam, biz iki taraftan bu birliğe saldırıyorduk. Adam güçlü olduğundan arka tarafa yardıma gidiyordu. Ben de rally açıp bu adamın ordularının köyüne geri dönmesini sağlıyordum. Ama bir kişilik rally açtığı için ben rally açamıyorum. Lütfen rastgele rally'ler açmayın sağa sola, çünkü diğer birlik üyeleri o hedefe rally açamayacaktır. Genellikle bir tane ordu yollayarak da rally açılır 8 saatlik bir hedefe. Onda da tekli saldıracaksanız eğer, farklı farklı oyuncularla beraber 10-20 kişi rally açmadan aynı anda dalmayı düşünüyorsanız genellikle adam ışınlanacaktır, kaçacaktır. Böyle durumlarda bir kişilik 8 saatlik rally açılır ki ışınlandığı yeri görebilirsiniz diye. Adama diyelim ki kafayı taktınız, size saldırıp saldırıp duruyor. Rally devam ettiği için nereye ışınlandığını görebiliyorsunuz. Şimdi gelelim asıl savaşımıza. Klandaki en güçlü üyelerin rally açması gerekiyor arkadaşlar. Bunun da sebebi rally'si daha yüksek olduğundan kaynaklı değil. Örnek olarak benim rally'm KitKat'ın rally'sinden daha güçlüyken gücüm daha düşük. Bir ara en azından rally daha yüksekti. Yalnız KitKat'ın gücü 19 milyon fark ettiyseniz ve doğal olarak teknolojileri de benden daha yüksek. Ve buraya ben asker yollarken benim komutanlarımın herhangi bir önemi yok. En yüksek komutanım hangisi ise onu seçmem gerekiyor ki daha fazla birim yollayabileyim. Bir de yanına lider bir komutan yollayayım ki iyice daha fazla yollayabildiğim birim sayısı artsın. Zaten sizin rally'e katıldığınız komutanlığın herhangi bir şekilde işlevi olmayacaktır. Önemli olan rally'nin başındaki, yani KitKat'ın komutanları önemli olan komutan. Ve benim teknolojim de artık geçerliliğini yitirecektir. KitKat'ın teknolojisinden faydalanmaya başlayacak ordularım bu rally ile beraber. Ondan kaynaklı da klanınızda zaten bir tane 50 milyonluk adamın olması 5 milyonluk bir adamın T4'lerinin de 50 milyonluk adamın T4'leri gibi işlev görüyor. Yani bu oyun birlik oyunu. Klanınızda güçlü bir tane adamın olması muhakkak ki şart. Klanınız güçsüzse ve sadece tek bir güçlü adamınız varsa rally savaşlarıyla beraber klan savaşlarını yönetebilirsiniz. Şimdi biz burada kaleye saldıracağız ve burada kalenin aşağısında ve sol tarafında iki tane birlik kuruldu. Bakın Gen ve JJ birliğini görüyorsunuz orada. Eşit zamanlı olarak 22.37'de rally açmaya çalıştı iki tarafta ve iki tane rally birlikte bu kaleye girecek ama zaten aslında bakarsanız kalenin içerisinde çok fazla bir asker yok. Ondan kaynaklı iki taraflı rally'e çok fazla gerek yoktu ama kalenin içi full dolu olsaydı iki taraflı açılmış bir rally daha az hasar almanızı sağlayacaktı. Rakip birliğin komutanlarını görüyorsunuz. İlk yeteneği 3 olan Fatih Sultan Mehmet ve Richard güzel ikili dildir arkadaşlar normalde. Ve içerisinde çok az ordu var. Normalde böyle durumlarla karşı karşıya kaldığınız takdirde herhangi bir şekilde kaleyi savunmamanız gerekiyor. Burada Devil Birliği'nin hiçbir şekilde kaleyi savunmaması, askerlerini de boşuna öldürmemesi gerekiyordu. Bu tamamıyla bizim işimize yarayan bir nokta oldu. Boş yere, gereksiz yere askerleri öldüler Ve zarar aldılar. Burada savunmayı bırakacaklardı, kaçıracaklardı. Daha sonra yine kalenin içerisine ordu sokacaklardı. Bu bizim yapmış olduğumuz 22-37'de iki rally'yi de komple boşa çöpe atmış olacak. Herkes tekli girmek zorunda kalacaktı. Rally'nin hiçbir önemi kalmayacaktı yani. Böyle durumlarda karşı çok güçlü bir rally ile geliyorsa savunmaya çalışmayın. Bırakın herkes köyüne geri çekilsin. Rally vursun. Rally geri çekerken tekrardan askerlerinizi kaleye doğru yollamaya başlayın. Genellikle birlik savaşları güçlü birliklerin karşısında bu şekilde yapılır. Vakit kaybettirilir güçlü birliğe. Evet, dediğim gibi komutanları değiştirmişler. Bundan mütevellit normalde garnizon komutanı olması tabii ki böyle durumlarda daha etkili bir savunma sağlayacaktır. Ama düşük levelli ve becerileri düşük olan bir garnizon komutanındansa Minamoto ve Mehmet saldırı komutanları daha çok işlevli olacaktır savunma noktasında yine de. Ama ordu sayısı az olduğu için gereksiz yere bir savunma yapıyorlar. Şu an gördüğünüz üzere. Rallilerden bir tanesi geliyor. Diğeri biraz daha geç geliyor. Tam organize edememişler bunu süre olarak. Çünkü zaten az bir ordu var kalenin içerisinde ve bu ordu hemen ölecek, içerisindeki ordu. Benim katılmış olduğum rally birazcık geç geliyor gördüğünüz üzere ve çok fazla da iki tane rally açılmasının pek bir anlamı kalmadı. Belki şunu düşünmüş olabilir bizimkiler. Savunmayı iyice yığarlarsa içine diyerekten bir önlem niteliğinde iki rally açtılar anladığım kadarıyla. Yoksa gerek yoktu yani. Şimdiden Ezzo'nun rallisi tek başına kaleyi aldığı gibi biz de gelip son vuruş yapmasına yardımcı olacağız. Hemen rally'nin raporunu inceleyelim beraber ve ne kadar çok kayıp verdiğini siz de görün. Bu KitKat'ın bizim rally'mizin gücü 6000 ölü vermişken biz onlar 30.000 ölü vermiş ve 30.000 ağır yaralı vermiş. İşte bu intihar demek arkadaşlar. Yani bu şekilde savunursanız bu intihar demek. Daha Ezzo'nun rallisinin ne kadar hasar verdiğini görmedik. O katlamalı bir hasar verdi büyük ihtimalle. Burada da rallilerin gücünü görüyorsunuz. Herkes bu okçu sağlığı, savunma sağlığı %57 okçu saldırısı var mesela. Herkes bu teknolojiden faydalanıyor. Rakipte %63 piyade saldırısı var mesela. Herkes bu teknolojiden faydalanıyor. Yani bu birlik oyunu sadece para yatırma oyunu değil demek istediğim o yani. Birisi para yatırır örnek olarak, siz de onun yanında ona destek olursunuz ve aynı şekilde tek vücut halinde savaşırsınız ve savunursunuz. Adam parayı yatırıyor, hepimizin ağzına tükürüyor mantığı yok abi. Yani güçsüz bir klan kuruyorsanız da hiç kimse yoksa, organize bir ekip halinde değilseniz zaten çok yapacak bir şey yok. Mecburi olaraktan birazcık daha gerilerde kalacaksınız. Adamlar, siz organize olsanız, başka klanlar güçsüz olsa sizin yapacağınız taktik de aynı şekilde olacaktır. Ama oyun tabii ki birilerinin oyuna para yatırmasını oyun illaki istiyor. Çünkü bu oyunun da çalıştırdıkları insanlar var ve bu insanlara para veriyor. Herhangi bir şekilde oyunun içeriğinde bir reklam olayı zaten yok. Reklamdan bir kazancı yok. Doğal olarak bir yerden bu çalışanların parasını çıkartması lazım. Her oyunda mutlaka para mevzusu dönüyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Birlik kalelerine saldırırken, rally'e katılırken seçtiğiniz komutanın herhangi bir önemi olmadığını söylemiştim size. Ama bir oyuncunun şehrine saldırırken seçtiğiniz komutanın bir önemi var. Tabii ki rally sırasında rally'nin hasarını herhangi bir şekilde yine etkilemeyecek. Ama kuşatma komutanı seçerseniz tekrardan rally bittikten sonra bu şehre girmeniz gerekiyor. Bir oyuncunun 500.000 tane askeri varsa rally ilk saldırısında askerlerin birçoğu ağır yaralı olarak hastaneye düşecektir ve bu oyuncunun hastanesi dolu olduğunda tekrardan yapacağınız saldırılardaki ağır yaralı askerleri direkt ölecektir. Rally bittikten sonra Şehre tekrardan saldırmanız gerektiğinden kaynaklı lider komutanı seçmeniz daha etkili olacaktır. Tabii şu an izlediğiniz görüntülerde savaşın son dakikalarını görüyorsunuz. Ben casus attım ve attığım casusta keşif önleyici bastığından kaynaklı herhangi bir şekilde içerideki orduyu göremedim, ne kadar ordusu olduğunu. Rally bittikten sonrasında bakacağız kaç tane ağır yaralı içeriye düşmüş diye. Kafamıza göre direkt solo saldırmanızın da çok fazla bir önemi yok. Hani duruma bakmanız lazım. Kaç tane askerini tek başıma saldırdıktan sonra kaç tane askerini öldürebilirim diye bir matematiksel hesaplama yapmanız gerekiyor. Rally'miz geliyor. KitKat önderliğinde tekrardan mümkün olduğunca savaşmamaya çalışın. Yani savaşmamaya derken birlik sizdeyse savaşmamaya. Tabii ki birliğiniz bir birliğe savaş açtıysa mutlaka savaşmanız gerekiyor. Buna yapacak çok fazla bir şey yok. Ama krallığı mümkün olduğu kadarıyla yakmamaya çalışın. Ne kadar çok oyuncu bir serverda oynuyorsa o serverın o kadar daha çok tadı olacaktır, lezzeti olacaktır. Bu arada takviyeler de geldi, bir tane görmüşsünüzdür arkadan. Rally'miz kaleye girdi. Lider komutanlar eşliğinde Barça önderliğinde girdi. Bu arada Pelagius da aynı zamanda garnizon komutanıdır. Süvari komutanı diye garnizon komutanı olmayacak diye bir şey yok. Böyle bam bam diye vurduk. İşte burada bakın mesela herkes geri çekildi ve ben sırf size videoyu izletebilmek adına saldıra basıyorum. Artık savaşın son evreleri maalesef ve burada klanı da birazcık yanlış yönlendireceğim. Hadi çok zaten içeride ordu yok. Direkt bizim rally tek attı zaten. Çok bariz belli, şu saatten sonra solo girmenin çok fazla da bir anlamı yok aslına bakarsanız. Kale zaten komple de yanıyor. Bazı askerler ağır yaralı, bazı askerler hafif yaralı olduğundan şu an köyünde hala da asker dolu. Ve çağırıyorum. Bakın orada birliği yanlış yönlendiriyorum. Aslında yanlış yönlendirmemem lazım. Solo Akgate, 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 tekrar tekrar. Aa, arkadaş önden de başkasını soktum ki ben bir göreyim içeride kaç tane asker var vesaire. Adam 2-3 tane asker verdi, onu kesti ve burada da zaten adam sıfırlanmış. Daha önce sıfırlanmış. Son bir kere daha saldırı yapmışız rally ile. Tabii ki birazcık daha adama ölü ve hasar verdik ama solo girmenin o saatten sonra çok fazla da bir anlamı yoktu. Şuna bak, tüm klanı topladım. Kraliçeyi bile çektik buraya yani. Getir kraliçeyi bile getirttirdik buraya. Geldi, baktı ve geri döndü. Size matematiksel hesaplamalardan bahsetmiştim. Bir tane keşif önleyici kullanmayan oyuncu bulduk ve bu oyuncunun asker sayılarını görüyorsunuz. Bu matematiksel hesaplamaları şimdi beraber hesaplayacağız ve size anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Bu oyuncu daha öncesinde saldırı almış ve sıfırlanmış belli, çünkü 23. seviye bir belediye binasına sahip bir oyuncunun en azından bir 400 bin 500 bin civarında bir askeri olması lazım. Yaklaşık olaraktan bir 220 bin civarında bir asker sayısı var. Hastane kapasitesinin de en azından bir 150 bin olduğunu varsayarsa 60 bin 70 bin civarında askerini öldürebiliriz. Oyunda şöyle kurallar vardır. Burada siz de nasıl savunma yapmanız gerektiğini, hastane kapasitelerini kaç civarında tutmanız gerektiğini de öğreneceksiniz. Bilmeyenler öğreneceklerdir. Siz köyünüze saldırı aldığınız takdirde askerlerinizin hiçbiri ölmeyecektir. Hepsi hastaneye ağır yaralı olarak düşecektir. Saldıran tarafta olduğunuz takdirde ağır yaralı askerlerinizin yarısı direkt ölecek, geri kalan yarısı ise hastaneye düşecek. Yani savunan tarafta olmak bir bakıma daha kolay aslına bakarsanız. Nasıl savunma yapabilirsiniz? Mesela elinizde 200 bin tane askeriniz var. Hastane kapasiteniz 150 bin civarında.
Saldırı aldığınızda ilk saldırıyı direkt savunabilirsiniz. Askerleriniz hastaneye düşünce elinizdeki kalan diğer askerlerinizi ise yakınızda bulunan bir arkadaşınızın belediye binasına yollayıp oradan da birlik bayrağına gönderebilirsiniz ve hastanedeki yaralılarınızı iyileştirmeye çalışırsınız o arada. Yani online olmanız önemli bu durumda. Gelelim buradaki hesaplamamıza. Biz ilk saldırımızı yaptığımızda ki rally açarak giriyoruz şu anda, yine KitKat rally açtı. Herhangi bir şekilde hiçbir askerini öldüremeyeceğiz onun rakibin hastaneye düşeceğinden askerleri. Bizim ise bayağı bir ölümümüz olacaktır ama onun da ağır yaralısı olacaktır. Ölümü daha önemli, ağır yaralı mı? Tabii ki hani asker basmak çok uzun süren, çok fazla hızlandırma kullanmanız gereken bir şey. Bu oyuncunun herhangi bir şekilde askerlerini öldüremezsek yaptığımız saldırının çok fazla bir önemi olmayacaktır. Daha önce sıfırlandığı için de solo girmemizin çok fazla bir anlamı yok. Çok fazla askerini öldüremeyeceğiz. Tekrar tekrar again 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 saldırılarda 150 bin ölü aldığımızı biliyorum. Sadece bir oyuncunun 100 bin asker öldürebildiğini biliyorum. Şimdi izleyelim abi nasıl bir mantık olduğunu daha net bir şekilde görebileceksiniz. Raporu incelediğimizde bizim 20 bin ölümüz, rakibin 123 bin ağır yaralısı var ve 80 bin de hafif yaralısı var. Bu 80 bin hafif yaralı tekrardan savaşmaya devam eden askerler. Bu geri kalan 80 bin hafif yaralı asker savaşmaya devam edecektir. Ve biz şu anda tekrardan solo girdiğimizde o 80 bin askerle savaşıyoruz. Tüm oyuncular beraber. Ondan sonrasında bu Devil Inside'ın hastaneleri gitgide dolmaya başlıyor. Yaralısı zaten vardı. Eğer online değilse bunlara iyileştirmeye de hızlandırma da kullanılamadıysa biz burada hızlı bir şekilde hastanesini doldurmaya devam ediyoruz. Bu adamın 400 bin 500 bin askeri olduğunu düşünün. Saldırı bittikten sonra yine bir askerlerinin bir kısmı hastaneye düştü. Bir kısmı hafif yaralı olaraktan savaşmaya devam ediyor. Ve tüm oyuncular birden giriyor. Diğer oyuncuların raporunu göremiyoruz zaten burada. Adamın askerleri az olduğu için bakın burada işte dönüm noktası. Adamın askerleri zaten az olduğu için 80 bin hafif yaralı daha aldı. 16 bin ağır yaralı ve bu 80 bin askeri ölmeye başladı. Bizim de dünya kadar asker kaybettik. Hani bu oyuncuya diğer oyuncuların kaybettiği askerleri saymıyorum bile. Bu oyuncuya tekrar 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 girmek ne kadar mantıklı ne kadar değil, orası tartışılabilecek bir şey ama asker sayısı daha fazla olan oyunculara solo tekrar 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 girip 200 bin 300 bin askerini öldürmek çok çok mantıklıdır. Burada da 80 bin asker, toplam tüm oyuncuların öldürdüğü asker sayısı 80 bin civarında olacaktır. 80 bin kaybettiğimiz asker sayısı vardır belki de. 80 bin ölüye 80 bin ölü gibi bir takas oldu. Ekstradan onun aşırı şekilde ağır yaralı askerleri olmuş oldu. Bu arada arkadaşlar rakamları sallıyorum birazcık. Hani 80 bine 80 bin derken bunlara çünkü takılan arkadaşlar oluyor yorumlarda bazen. İlla ki hani tam olarak burada bir falcılık yapamayız. Hani diğer oyuncuların raporlarını göremiyoruz. Arkadaşlar bu oyun daha çok para yatırma oyunu değil sadece. Dediğim gibi en başından beri diyorum size. Ne kadar çok online olabilirseniz. Bizim Türklerde şöyle bir anlayış var. Savunacağız. Dimdik ayakta duracağız. Savun, tüm askerleri de yolla. Bu intihar. Böyle bir şey yok yani. Bu oyun zeka oyunu, taktik oyunu, strateji oyunu, satranç gibi bir oyun yani bu. Çok fazla gurur bazen vurur. Yani yeri geldiğinde savunun, yeri geldiğinde tüm askerleriniz köyde ise ilk savunmayı yaptınız, hastaneleriniz bomboş, ilk savunmayı yaptınız. Direkt rastgele ışınlanmayı kullanarak bir yere ışın. Rakip verir 50 bin ölü, siz sadece ağır yaralı verirsiniz. Ekonomik olarak siz zarara sokar ama amaç zaten rakibe hasar vermektir.
Bir kapıyı savunmanız gerekiyorsa yeri geldiğinde savunun. Güçlü bir üyeniz varsa teknolojisi olarak vesaire. Yeri geldiğinde bırakın kapıyı. Hani bu savaş sizin çok fazla zararınız oluyorsa birazcık kendinizden taviz vermeye çalışın. Yani kapı o klan diyorsa bu kapı bizim olacak. Bırakın o kapı onların olsun. Hani çok bir önemi her zaman çok önemli değil. Stratejik olarak oynayıp doğru anı beklemeniz lazım. Hani diplomasiyi iyi yapmanız lazım. Sevmediğiniz bir klan var? Bugün tamam abi de. Tamam, yarın gece baskını yaparsınız. Komple şu saatte online olacağız. Şöyle olacak, böyle olacak. Adamların online olmadığı bir saatte girin, şehirlerini sıfır. Bu oyun taktik oyunu, strateji oyunu, doğru zamanda doğru hamle yapma oyunudur. Ama güçsüzseniz zaten güçlü bir oyuncunuz yoksa takımda, ki Devil birinci klanda gördüğünüz gibi birinci klanı şu anda indirmiş olduk biz. Doğru zamanda tüm server'ı organize ettiler. Doğru stratejiyi doğru zamanda uygulayamazsanız gurur yapıp da ben orayı savunacağım, burayı savunacağım, kimseyi ne hiçbir oyuncumu sıfırlayamaz, hiçbir kapımı alamaz mantığıyla sürekli gururunuzla hareket ederseniz, acele kararlar verirseniz bir süre sonrasında oyunda yapacağınız hamle bir gün, hatta çok kısa bir sürede, savaş dediğin bir ay sürer, 1,5 ay sürer yeri gelir ama siz bir günde yapacağınız hamle sadece oyundan çıkmak olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.